Ve ya çok ilginç bir de şey bizde hani flörtleşme vardır birlikte kahve içelim mi diye.
yaşam kültürü bu ya? Hmm.
Orada da işte hadi Han Nehri kenarında ramyeon yiyelim deniyormuş. Bu da bir ek bilgi olsun. Aynen.
Hmm, güzel. Zamanımızda ne yeniyordu? Biz nereye yemeğe gittik?
Valla biz seninle kokoreççe gittik ya.
Kokoreççi vardı. Şimdi değişti tabii.
Kokoreççi Baki. Bilmiyorum hala var galiba.
Var var. Ne yaptın Baki'yi öldürdün ya.
Şeyde <laughs> ben bir şey değil. <laughs>
Biz de ciddi ciddi dinliyoruz. Kız da dinliyor. Sen de hani neyi anlatacaksın, hikaye ne diye.
Evet. Ya şey biz Musti ile gayet kebapçıya gittik önce bizim kol kartının orada.
Standardın dışına çık.
Evet, ben bu arada normalde erkekler biliyorsunuz ki kızlara çıkma teklif eder. Bizim hikayemizde ben Mustafa'ya gel birlikte kol kartının orada bir tane ünlü dürümcü vardı.
Dürüm yiyelim ya.
Ama dürümcü Mahmut da çok güzeldi yani.
Çok iyiydi ya. Vallahi çok iyiydi.
Yani seyyardı meyyardı ama yani hakkını verelim çok güzel.
Ultra lüks deniz restoranına gitsem bu kadar keyif.
Yani.